Sayın Belediye Başkanım, Sayın Jandarma Komutanım, Sayın Emniyet Müdürüm, çok değerli daire müdürü arkadaşlarım, değerli büyüklerim, saygıdeğer mahalle halkı. Bugün burada toplanmamızın nedeni, geçen gün yapacağımız bir işti aslında ama bir abimiz rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Dolayısıyla erteledik, bugüne geldik. Bugün nasip oldu. Nasip bugüneymiş. Allah kıldığımız namazımızı öncelikle kabul etsin. Şimdi biz mahalle halkı olarak yıllardan beri efendim sıkıntılarımız, sorunlarımız, tabii haklı olarak da vatandaşın talepleri, beklentileri var. Biz bunları çözüm noktasında göreve geldik. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ama şunların da bilinmesini istiyorum efendim. Bizim geçmiş siyasiler döneminde eski köy, yeni mahallemizin hakkı çok yendi. Yeterli yatırım ve yardımları alamadık. Keza özellikle bugün bu caminin önünü tercih etmemdeki ana nedenlerden bir tanesi de bu arkada görünen duvar efendim. Çünkü bu duvar benim neredeyse ömrümü yedi. Bu duvar, buraya bir yol yaptım. Bu duvarı yapmak için Sayın Belediye Başkanımız ne o zaman AK Parti ile alakası vardı, ne buraya belediye başkanı olma durumu vardı. Hiç hesapta öyle bir şey yoktu. Bu duvar iki tane vali, iki tane kaymakam, Harun Başkan da çok iyi bilir. Bu arada özür dilerim. Harun Başkan, size hoş geldin demeyi unuttum. Efendim, heyecanımıza bağışlayın.
Ben köyden birisiyim. Bu köyden birisiyim.
Evet, köyden birisi kabul edelim.
Kendimi öyle kabul ediyorum.
Siz de hoş geldiniz. Dolayısıyla bu duvarı yapma da Orhan Başkan'a nasip oldu. E, dolayısıyla bu orta mahalle diye şimdi hep mahalleyiz ama bu orta mevkideki bu beton yolumuz töktük. Buranın yapımı sıkıntılı bir süreçti. Uzadı. Beklentiler burada yüksekti. Ama sağ olsun Orhan Başkan geldi. Bu mahalle halkına söz verdi. Bu duvarı da yaptı. Bu betonu da döktü. Arkasından kalan hizmetlerimiz, vatandaşın diğer beklentileri, bakın şunu açık yürekle söylüyorum. Bize zaman tanıyın. Bize sabır gösterin, sabredin. Biz Orhan Başkan'la beraber bunların hepsini yapacağız. Hiçbir vatandaşın sözünü, talebini geri çevirmeyeceğiz. Ama biz yerel yönetim olarak Sayın Orhan Başkan'la bunları öncelik sırasına göre bir program yapıyoruz. Bu bağlamda hepsini yapmaya çalışacağız. Yani şimdi bir yere bir şey yapınca vatandaşımız hemen işte şurası da burası da yettiremiyoruz. Sıkıntımız budur. Allah devletimizden razı olsun. Allah devletimize güç ve birlik versin. Birliğimiz daim olsun.
Ben efendim bugün burada böyle bir mini bir program dedik, bir ikram yaptık. Sayın Başkanımıza, Sayın Kaymakam Bey'e teşekkür etmek için toplandık. İşte Sayın Kaymakamımızın da malum Beşikdüzü yirmi bir Eylül'de çok ciddi bir sel felaketi göçürdü. Sayın Kaymakamımızın hizmetleri ciddi olmuştur efendim. Gerek Beşikdüzü'nde, gerek mahallemizde selden zarar gören ailelerimize yaşam standartlarını hemen iyileştirmek adına gerekli müdahalelerde bulundu. Biz kendisine rapor ettik. O da sağ olsun bizi kırmadı, desteklerini esirgemedi, verdi. Bunun dışında yine yardıma muhtaç ailelerimize bilakis kendisi benim de ev ev dolaşarak insanlara yerinde gördü, onların isimlerini yazdı. Gerekli yardımları yapmak üzere o da bir çalışma içerisinde. Ben hem Kaymakam Bey'e, Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın AK Parti İlçe Başkanımıza bu hizmetlerinden ve katkılarından ötürü çok teşekkür ediyorum. Hem adıma hem sizin adınıza teşekkür ediyorum. Hem sizin adınıza hem kendi adıma bugün burada bulunan çok değerli konuklarımıza, misafirlerimize de hoş geldiniz diyorum. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Mutlaka beklentiler vardır ama burada böyle soru soralım da şunu isteyelim, bunu isteyelim. Lütfen böyle şey yapmayın istersen, uzatmayalım. Çünkü ben zaten belediye başkanımıza gerekli talimatları ya da isteklerimizi iletiyorum efendim. Yani halkın bana söylediği her şeyi kendisine iletiyorum. O da zaten arayış içerisinde hizmetleri bugün devam edecek. Dolayısıyla mutlaka bir iki söz söylemek isteyenler aramızda vardır ama ben öncelikle teşkilat başkanımıza, AK Parti ilçe başkanımıza söz vermek istiyorum. O bir iki bir şey söylerse buyursun. Arkasından belediye başkanımızı, arkasına da Kaymakam Bey'le kapatalım diyorum efendim. Buyurun Harun Bey.
Evet, teşekkür ediyorum. Çok değerli kaymakamım, değerli belediye başkanım, daire amirleri, Hünerli mahallemizin çok değerli sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler. Bugün tabii ki sizlerin misafiriyiz. Biraz önce değerli muhtarımız sizi unuttum falan derken ben cevaben şunu söyledim. Ben kendimi aynı zamanda Hünerli mahallesinden de hissediyorum. Burada, bu mahallede o sıcaklığı buluyorum. Onun için bu mahallede de sayılabilirim. Bizim otuz dört mahallemiz var. Bunlardan birisi de hepsi birbirinden değerli ama Hünerli de bunlar içerisinde çok daha değerli mahallelerimiz arasında. Bugün burada bulunma gayemiz yapılan hizmetleri belki yerinde bir görmek. Tabii ki başta büyük, burada çok büyük bir yol çalışması yapıldı. Yol medeniyettir. Yol gelişmişliktir. Bu bağlamda burada çok değerli ilçemizin çok değerli kaymakamı, çok çalışkan kaymakamı Sayın Cevdet Ertürkmen Bey var. Yine Beşikdüzü'nün çalışma konusundaki en hırslı, en heyecanlı, tuttuğunu koparan ve her mahalleye hizmet yapma aşkıyla dolu ama yine biraz önce şahsımla ilgili söylediğim gibi kendilerinin de Hünerli'ye bakış açısı son derece müsbet, son derece olumlu bir Orhan Bıçakçıoğlu, yani devletin kaymakamıyla, belediye başkanıyla tüm biz teşkilatlar olarak bir ahenk içerisinde, bir uyum içerisinde bütün kurumlarımızla birlikte gayretliyiz. Bu bağlamda ben her mahallemize geniş hizmet yapan belediye başkanımıza ve Hünerli mahallemize özellikle gerçekten çok ihtiyaç vardı. İhtiyaçlar hiçbir zaman bitmez. Tamam diyemeyiz. İnsanoğlu var oldukça ihtiyaçlar devam edecek. Büyük bir yol çalışması, büyük bir betonlama yapıldı. Ama eksiği yok mu? Var. Bunu yapan irade, bunu yapan Orhan Bıçakçıoğlu ve ekibi, bunu yapan devletin birimleri, kalanı da inşallah yapacaktır. Ben tüm mahalle halkımıza bizi bu candan, içten burada karşıladıkları için, ağırladıkları için teşekkür ediyorum. Çalışmaların ilçemize, bu mahallemize, Hünerli mahallemize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Başkanımız buyurun efendim. Halk sizden bir iki bir şey bekliyor, bir iki cümle bekliyor efendim. Bu halk size minnettar.
Daha plaketi, plaketi soramıyor canım.
Efendim konuşmaları, konuşmaları, konuşmaları bitirelim efendim.
Puan
Biraz da konuşmaya göre.
Neyse. Evet.
Başkanım. Yok yok öyleyse.
Cümleden selamünaleyküm. Cumanız mübarek olsun. Öncelikle. Tabii e, iki gün sonra kırkımı tamamlıyorum. Yani kırk ay geride kalıyor belediye başkanlığımda. Şu yapıldı, bu yapıldı. Yapılanı vatandaşımız, halkımız, sakinimiz görüyor veya gördüğünü anlıyor. Ama ben akşam yastığa başımı koyduğumda hep şu muhasebeyi kendi vicdanımda yaptım. Bugün ne kadar çalıştım? Az daha çalışabilir miydim? Biraz daha az uyusaydım, erken kalksaydım veya geç yatsaydım, bir yerlere daha gitseydim, şuraya baksaydım diye hep bu muhasebeyi yaptım. Bir siyasi büyüğümün şöyle bir sözü var. Dalından düşen yaprağın kaderini rüzgar tayin eder. Galiba Cenab-ı Allah da benim kaderimi millete hizmet yolunda çizdi ki, Kendimi bildim bileli bulunduğum ortamda, yaşadığım şehirde hep hizmet peşinde koşuyorum. Bilinir veya bilinmez. Ama hep şu inançla o şevki gücü kendimde buluyorum. Hiç kimse bilmese de Cenab-ı Allah beni görüyor. Cenab-ı Allah beni gözetiyor. Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah bu yaptıklarımı illaki bu dünyada da olmazsa öbür dünyada mükafatını Orhan Bıçakçıoğlu kuluna verir inancıyla hizmete devam ediyorum.
İnşallah.
Dün, dün e, tesadüf oldu, sürpriz oldu. E, Amasya Taşova'dan misafirlerim var. Taşova nere, Beşikdüzü nere diye düşünürken o e, şeyi de algılayamadan misafirleri kabul ettim. kırk beş yıl önce Taşova'da kaymakamlık yapan bir hemşerimiz, Zemberek mahallesinden bir hemşerimiz öyle bir iz bırakmış ki ve veya kırk beş yıl önce yaptıklarından dolayı o kadar çok sevilmiş ki kırk beş yıl sonra dün ölüm yıl dönümüymüş, birileri kaymakamlık, belediye onu hatırlamış, mezarına dört tane Taşova'dan insan yollamış. Ne mutlu hemşerimize. Geçmişe bir iz bırakmış. Geçmişte kırk beş yıl önce yaptıklarıyla hala hatırlanabiliyor. İnşallah bize de Cenab-ı Allah onları nasip eder. Yaptığımız görev bıçak sırtı bir görev. Biz Hünerli Mahallesi'nde yaşayanları rahat ve mutlu mu edeceğiz? Bir taraftan onların konforunu mu daha rahat sağlayacağız? İşte burada bulunanların yarısı gurbetçi. Gurbetten geldiniz. Gurbetten gelenlerin işte geldiklerinde yolları beton olsun, arabaların altı yere vurulmasın, onu mu düşüneceğiz? Yoksa bu içinde yaşadığımız Beşikdüzü ilçesini mi yaşatacağız? Bu Beşikdüzü ilçesi tıpkı sizler gibi, benim gibi ölüyor. Her geçen gün biraz daha geriye gidiyor. Her geçen gün biraz daha kötüye gidiyor. İnsanlar bu Beşikdüzü'nde yaşamak için ne istiyorlar? Daha rahat bir hayat, iş, çocuklarına iş istiyorlar. Her anne baba nasıl ki çoluk çocuğunun mürüvvetini görmek isterse, ben bir belediye başkanı olarak Beşikdüzü'nün mürüvvetini görmek istiyorum. Ve bütün hizmetim, bütün çalışmalarım geleceğe dönük Beşikdüzü'nün mürüvvetini görmeye yönelik. Bunu böyle bilin. Eğer ben bugünü kurtaracak olsam, ben bugünü beni şakşaklasınlar, alkışlasınlar, takdir etsinler yapacak e, diye hizmet anlayışına sahip olsam, bugüne kadar kırk ayda elli kilometreyi geçti döktüğümüz beton. yüz elli kilometre dökerdim betonu. Veya daha başka işte tuvalet yaptık, beton yol yaptık, duvar yaptık, her yere yapıyoruz. otuz dört mahalleye yapıyoruz. Ama belli imkanlar ölçüsünde yapabiliyoruz. Hele hele bu büyük şehir statüsünü aldıktan sonra inanın imkanlar daha önceki dönemlere göre kat be kat az olmasına rağmen bizden önce de görev yapanlardan Allah razı olsun. Onlar da İl Genel Meclisi üyeliği yapanlar, muhtarlık yapanlar, belediye başkanlığı yapanlar, herkes gücü oranında, herkes kapasitesi oranında. Görev yaptıkları mahalle ise, köy ise muhtar, belediye ise belediye başkanı bir hizmet etmenin gayreti içerisinde olmuştur. Ama herkes kendi gücü oranında, kendi kapasitesi oranında, kendi kabiliyeti oranında bir şeyler yapmıştır. Bizim şahsımın herhangi bir olağanüstü gücü yok. Benim tek gücüm bu belediye başkanlığında arkama aldığım siyasi iktidardır. Biraz da kendimden gelen kabiliyetim. İşte biraz fırıldaklığım, biraz girişkenliğim, biraz üçkağıtçılığımdan gidip para bulmam, para kopartmam, büyük şehirden, Ankara'dan, onla bunla bu Beşikdüzü'ne hizmeti aktarabilme yönünde bir şeylerin peşinde koşuyoruz. Şundan emin olun. Bakın dağlarımız yemyeşil. Sahilde ben güneşte yanıyorum. Ama bu yeşille sahil arasında gidip geliyoruz. Değişmeyen tek bir şey var. Bu ilin, ilçenin yoksulluğu. Yokluk içinde gidip geliyoruz evlerimize. Önemli olan bu ilçenin nasıl zengin olacağı, bu ilçenin nasıl dışarıdan nüfus alacağı. Beni anlayanlar neyin peşinde koştuğumu bilmeliler. Bakın cezaevini yaptırıyoruz. Bakın organize yapıldı. Bakın teleferik yapılıyor. Bunlar hep geleceğe dönük yatırımlar. Bunların belki mürüvvetini biz görmeyeceğiz ama yaşarlarsa bu yaşayanlar, gençlerimiz, bizden daha küçük olanlar o Beşikdüzü'nün mürüvvetini görecekler. Bundan emin olun. Fazla sözümü de uzatmayayım. İlk defa böyle bir şeye müptela oldum. Öyle mi denir?
Muttali ol.
Müptela olduk. Teşekkür ediyorum Sayın Muhtar'a. Yoksa bu bizim nefsimizle, e, nefsimizi okşayan şeyler bunlar. Nefisten Allah'a sığınırız. Böyle hiçbir zaman böyle bir duygumuz olmamıştır. Benden duymuş olmayın.
Ama bu cümleyi en son söyleyeyim. İki gün önce ben bu Beşikdüzü için bir metrekare yer için Said'in kahvesinde bir vatandaşımıza yalvarırken sizin muhtar da dinlerdi böyle.
Şahidim her. Emekli bir emekli öğretmen.
Diyemedi ki ya bu adam iyi dinliyor diyor. Başkan, hoca bir metrekare elektrik için elektrik için senden yer istiyor. Veya direk dikilecek. Ya bir metrekaredir bu direk. Elektriği yakıyorsun ama direğe yerine diktirtmeye müsaade etmiyorsun. He? Beton yol istiyorsun ama lahanandan, fasulyenden vazgeçmiyorsun. Bir dal fındıktan vazgeçmiyorsun. İşte bunlar hep dünyevi şeyler. Onun için tekrar söylüyorum. Benden duymuş olmayın ama hepimiz öleceğiz. Hepinize saygılar sunarım.
Evet.
Evet, evet.
Şimdi
Hepsini Kaymakam Bey'den sonra ikimize tek tek verirsin.
öyle mi yapalım?
Ha, koy Kaymakam Bey de hızını alsın.
O zaman Kaymakam Bey siz buyurun.
Güneşte yandık çabuk.
Güneşten de yandık.
Çok konuştuk.
Şunu Ali alsana.
Çok değerli belediye başkanım.
Ali. Ali anla bunu. Al abi. Al da Kaymakam Bey.
Ya kurban olayım çekmeyin.
Güneş vuruyor. Güneş vuruyor.
Arada sırada çıkıyor bu güneş.
Güneş Güneş vuruyor.
Vursun kafama. Tamam tamam tamam.
Dur abi. Üstüne kal.
Yani abi, abi şuraya al abi.
Kaldır üstüne. Yukarı kaldır.
Şuraya al bir zahmet. Yükseğe al da şurada.
Ha, öyle öyle.
Orhan.
Ben güneşi de severim ayrıca. Güneşten zarar gelmez. Ee, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, çok değerli mesai arkadaşlarım, sevgili muhtarım, çok değerli Hünerli halkı, sakinleri, gurbetten gelen misafirlerimiz. Bugün güzel bir gün için, güzel bir anma için, bir teşekkür için buradayız. Benden önceki hatiplerin söylediği gibi, e, hülasa biz bir aileyiz Beşikdüzü olarak. Herkesin bir görevi var. Herkes o görevi ifa ediyor. Kaymakam, belediye başkanı, muhtar, öğretmen, ev hanımı. Biz bir aileyiz. Ben burada doğmadım ama burada doğuyorum. Burada doğduğumun da idrak içinde olmaya çalışıyorum. Biz de her akşam bir muhasebe yapıyoruz. Ne yaptım? Ne yapabilirdim muhasebesini yapıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz kararınca ama biz devletin imkanlarını kullanıyoruz. Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Ama marifet de iltifata tabidir diye de güzel bir lafımız var. Ee, enaniyet güzel bir şey değildir ama güzel işler yapanlara da teşekkür etmek, onu da iltifat etmek, bir sonraki çalışmaları için ona yakıt olur, enerji olur, sinerji oluşturur diye düşünüyorum. Bu ilk oldu. Böyle bir düşünceye Hünerli halk olarak Karar verdiğiniz için, tuz ekmek olduğumuz için herkese son derece teşekkür ediyorum. Kesenize ömrünüze bereket diyorum. Cenab-ı Allah inşallah kısa sürede devamını, tekrarını nasip eder diyorum.
Yemeğin mi yolun mu?
Yok yok. Şimdi ikinci tekrar için, yemek için önce yol lazım değil mi? O da geliyor tabii orada.
Doğru galiba haklısınız. İhtiyaçlarımız kalmadı orada.
Acılar yaşadık beraber. Millet olmanın gereğidir. Kederde, üzüntüde, sevinçte bir arada olmaktır. Ben Beşikdüzü'nde iki yıldır buradayım ama sanki çok uzun süredir, yıllardır buradaymışım gibi hissediyorum. Belki üzerimde biraz mesainin yorgunluğu var. Biraz da ondan olabilir ama kendimden bir şeyler buluyorum. Bir şeyler de katmaya çalışıyorum burada. Burada doyduğum için Beşikdüzü'nde. Ben Sayın Muhtarım, hepinizin şahsına Sayın Muhtarımın e, gayretlerine, çalışmalarına teşekkür ediyorum. Hepimiz buradayız, hepimiz yanınızdayız. Eleştiri güzeldir, yapıcı eleştiri güzeldir ama kırmadan, dökmeden. İş yapacak insanların da şevkini kırmamak lazım. Onları da yıpratmamak lazım. Bir şeyi isterken isteme usul ve adabını da bilmek lazım. Rencide edici olmamak lazım. Bence buraya yol yapıldıysa Sait'in bu konudaki gayretleri fazladır. Demek ki bu konuda istemesini bilmiş, köyüne böyle bir çalışma yapılmış. Ama belediyemiz ve kaymakamlığımız ve devletimiz siyasi parti ayrımı gözetmeksizin her tarafında maddi imkanlar ölçüsünde yatırım yapıyor. Bunu da bilmenizi istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Cumanız mübarek olsun.
Götür götür lan götür.
Gel buraya gel Sait.
Dur Sait gel abi. Sait. Sait. Plaket verme yasak ama neyse Sait.
Yok.
Sen çaktırmadan alalım ya.
Şimdi
Al bakalım.
Yolumuz çok güzel. Sağ ol. Allah razı olsun da bir eksik kaldı. Çok
Yolumuz hayırlı olsun Hüsnü abi. Tamam. İnşallah.
çöp kutusu istiyoruz. Çöp kutusu.
İnşallah çöp kutusunu hemen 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 yarın gönderelim ya.
çöp kutusu basit, basit. Çöp kutusu basit.
Hemen.
Tamam.
Hemen hemen gönderin.
Şimdi
Okan not al.
Not aldı şey.
Okan not al.
Okan not al. Şimdi bir
Abla dön. Dön abla çekiyor uşak. Çabuk abla tamam.
Geç abi geç.
Ver bırak da şeyi.
bir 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 şey söylemek istiyorum.
Ver.
Lütfen burayı iyi dinleyin. Ben bu plakete, Sayın Başkan'a vereceğim plakete yedinci ayın otuzu iki bin on yedi yazmıştım.
O iki gün daha var.
Yaklaşık bir ay önce.
İki gün daha var abi.
Zamanı gelmedi, neden? Cenaze oldu, ertelendi. Bugün burada bu dökülen beton yol üzerinde iki noktada, iki noktada
Bir ay geçmiş.
Oraya dinle abi.
söz verip yapamadığımız, dökemediğimiz böyle iki küçük kol var. Onların dökülmesini Sayın Başkan sonraya bırakın demişti. Vatandaşın talebidir. Dolayısıyla ne yapalım?
Alayım abi.
<laughs> Teslim almamış olalım. Plaketini verelim ama Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz efendim.
Evet. Sırrın e, Yani hep konuştuk ama Hünerli şey, mahallesimizin e, tabii bizde belediye meclis üyesi Olgun Ayar da var yani.
Baş, başkanım. Muhtar. Sait Muhtar.
E, onun da hakkını yemeyin yani. Ha, bu duvar var değil mi? Büyükşehir'e çok gitti geldi.
Sait Muhtar. Foto.
E, ama yine de biz e, onun sayesinde bu duvarı fark ettik ve yaptık
Almadım tam. Bir dakika az
Yok, yok bir şey demedim.
yani. Çok önemsedi bu duvarın ve caminin tuvaletini.
İyi takipçisi oldu.
Olgun Ayar'a da teşekkür,
Yok bir şey yok, tamam.
Evet, evet.
teşekkür ediyorum sizler adına yani.
Başkanım.
Ta, işinizi takip ediyor yani.
Baş, başka,
Başkanım buraya bakar mısın?
Evet baktık.
başkanım bir bakın.
Kamera bu tarafta.
Ha.
Tamam.
Teşekkür ederim. Allah...
Evet, bizi heyecanımıza bağışlayın. Biz zaten bu köy için Olgun'la ne yaparsak beraber yapıyoruz efendim.
Yok yok. Yok yok.
Olgun'un emeği tabii ki gerçekten büyüktür.
Biteceğiz. Yok yok. Bit, bittiği zaman söyleriz.
Tamam yedinci ayda.
Senin tamam işte daha iki, iki gün var seninki.
Onu bilerek yaptık Sayın
<laughs>
Başkanım.
Kaymakamım. Çünkü o kalan yolu tamamlaması için dedi ki böyle
Başkanım iki
Eyvallah eyvallah.
yaptık işi.
iki gün var mı?
Şimdi Sayın Kaymakamımıza yine hizmetlerinden ötürü gerçekten ben ne istemişsem, hani bütün muhtarlar ne isterse hepsini değerlendirmeye alıyor.
Ya o dediği orası ne kadar bir yol?
Hiçbir şey reddetmiyor Sayın Kaymakamımız.
İki tane yer kaldı diyor ya.
Bize de e, büyük hizmetleri var. Bu köyümüzde bulunan gariban ailelere yardımları var.
Sakat mı hasta mı? Tamam onu da diyelim şimdi o iade ettiği zaman.
Efendime söyleyeyim, ben de Sayın Kaymakamımıza hizmetlerinden ötürü tekrar teşekkür ediyorum.
Ben sen söyle şimdi sen söyle. Sen söyle şimdi.
Ona plaketimizi sunuyorum. Kabul buyurun Sayın Kaymakamım.
Harun Bey'in yok mu ya?
Şimdi, şimdi Harun Bey'e,
Harun Bey'in yok mu?
Muhtar.
Sayın Harun Başkan'a plaket hazırlamadım. Bunu bilerek yaptım efendim. Neden bilerek yaptım?
Bir dakika neyse.
Ben bunu
Harun Başkan'a plaketi her sandık kuruldu mu bu köy zaten veriyor.
teşekkür ediyorum.
Allah Allah.
Bu köy zaten veriyor.
Aa.
Hadi Allah razı olsun. Hadi cümleden hayırlı günler. Allah'a emanet olun. İşimiz terledik.
Ben de teşekkür ediyorum. Yol devam.
Nereden geçeceğiz?
Böyle böyle.
Arabaları çevirsin.
Al al al. Onu sen deme bir şey deme. Ben biliyorum. İnşallah. İnşallah yapacağız inşallah. Bir şey demeyelim de. Ay ben de çekeyim. Hadi. Bir yere gittiydi bırak.